Coin alırken nereye dikkat etmeliyiz? CoinMarketCap'te birkaç tane basit tüyo var. Hemen hızlıca anlatayım kanka sana. Daha önce anlatmıştım. CoinMarketCap'e giriyorsun. Herhangi bir tane coin'e tıkladım. Sen bunu alt coin'lerde yap. Bu tür major coin'lerde yapma. Geldim buraya. Son yirmi dört saatteki market e, işlem hacmi, son yirmi dört saatteki işlem hacmi total market cap'inin altıda biri veya yedide biri seviyesindeyse, beşte biri ise daha iyi. altıda biri seviyesinde ise <clears throat> o coin'i spotta takip edebilirsin kanka. Nedenini de söyleyeyim. Market maker eğer hareket yaptırmadıysa bu coin'e ama işlem hacmi arttıysa baskılanan bir piyasa vardır. Diyelim ki son yirmi dört saatteki hareketlilik, bak makas aralığı, yani en yüksek bir doları, pardon en düşük bir doları en yüksek bir nokta on doları gördüyse, yani yüzde onun altında bir hareketlilik varsa ve işlem hacmi artmaya devam ediyorsa o coin'i spotta alabilirsin, kaldıraçta tutabilirsin. Çünkü market maker'ın alım yaptığını gösteriyordur. Ama bu hacim artışı varken kırmızı yanıyorsa, yani düşüyorsa o coin'den uzak durmanı öneririm. Market maker alayınızın içinden geçer. Tamamınızı lik edecektir. Spotta, spotta lik eder hem de bayağı bir düşürmeli. Bu kadar basit tekniklerle coin'leri bulabilirsiniz.